Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün seranın naylonlarını takmak için biraz uğraştık, bayağı uğraştık. Oluklardan dolayı iki cephesini anca takabildik. Matkabımız da bu arada maalesef <laughs> çalışmaz oldu. Ödünç bir matkap bulacağız yarına. İnşallah yarın bitecek de. Neyse dedik, orası kalsın. Akşamüstü olmak üzere, karanlık çökmek üzere. Bunlara bir sulama yaptım. Bunları dedim bir göstereyim. Şöyle düz masanın görseli çok daha güzel oluyor tabii ki. Gerçekten hani büyük sera olsaydı gönül ister ki daha büyük böyle düz masalar atabileyim. Maalesef o mümkün değil ama böyle düz bir masayı düşünüyorum. Bunu biraz kaydıracağım veyahut da evet, bunu kaydırıp bu masayı şu cepheye alacağım. Buraya da daha büyük, daha geniş bir masa yaptıracağım. Böyle düz masa. Olsun şimdilik bakalım. Dedim ya, daha çok değişikliklere uğrar benim seram. Şöyle bir göstereyim mi size? Nasıl olmuş bitkilerim? Şöyle bakın, Luşenkler ve burada Snow Bunny. Acaba Tiny Burger dedikleri de var mı arasında diye yan yana tutuyorum ki bunları bir aradaki farkı göreyim diye. Şöyle Loşenk, orada da Loşenkler var. Burada Alektia, yok pardon, Santa Luis var. Burada Blue Waves var. Şöyle gördüğünüz gibi güzel gidiyor. Arada yani klasikler de var ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hepsi aynı düzende olsun diye böyle bu şekilde yaptık. Şu da çok güzel toparladı kendini. Eliza. Bu da Spotted Deer. Spotted Deer ve Amor Fati, bilmiyorum, çok benzetiyorum ben birbirine. Bu da kanlanıyor, o da kanlanıyor. Bilmiyorum ki. Bilemedim satanlar. İşte Amor Fati diye aldım bu ikisini. Ortasını da oydum. Özellikle şöyle kenarlardan yavru patlatsın diye öyle bir şey yaptım. Burada da Ghost Liver var. Bu da Blood Lotus.
Şöyle Strawberry Atlantis değil, Mont Blanc. Ve burada bakalım inşallah bu Ice Cream'dir. Ice Cream diye aldım. Bakalım. Çok istiyordum onu. Bu da Shangri-La. Şöyle şu yapraktan oldu ama neyin yaprağı bilemedim. Bakalım bir olsun. Love 026 güzel toparladı kendini. Bol bebek yaptı yine. Bundan da çelikler almıştım. Yine yavrular yapıyor. Yapraklar da öyle bebek veriyor. Bu da yine Richards Variegata toparladı kendini. Baya bir güzel büyümeye geçti. Bu da Juliana'nın yine alt gövdesi. Yine yavrular yaptı. Tepe çeliklerini aldım. Köklendirdim onları. Bu da avokado cream. Bunun da bebeklerini aldım. Nerede bebekleri? Dibinde hemen buraya diktim. Şöyle bu ne olduğunu bilmiyorum. SP'lerden olabilir. Kalsiyonun alt yapraklarını bayağı aldım. Küçüldü ama yapraklardan yavru verdi. Çok güzel oldu. Bu da yine yeni bitkilerdenmiş. Bunu da bilmiyorum. Şöyle güzel arada değişik bitkilerim de var. Bu çok güzel oldu. Bayağı suya doygun olunca tam istediğim gibi tombik tombik oldu. Evet, çok şükür marinam var burada. Marinamın bebekleri ve daha bebeklerim de var. Arkadan büyüyor. Bu marinanın rengi çok güzel oluyor. Pespembe oluyor aynen ametist gibi. Ve burada Onslow var. Onslow sanırım yavru yapıyor. Kenardan bir yavruya geçti. İki kelle olacak gibi. Bu da Pink Spot. Şöyle bakın, Pink Spot da çok güzel oluyor. Bu da yine hangisini bilmiyorum. Ya Hanaika'da ya da Metallica'nın çiçek sapları. Onlar da güzel oldu. Orange Monroe. Bu da çok güzel oldu. Bu da renkleniyor. <clears throat> Bu şey Painted Frills. Yazın kıpkırmızı iken kışında böyle açık renk çilli oluyor. Bu da Ixitol. Şöyle göstereyim hızlıca. Bunlar da yine yeni aldığım türlerden bakalım. Sunsplash diye aldığım tür. Evet, bu da bizim önceden bildiğimiz tür. Bu da White Champagne. Şöyle bu da Putki Variegata. Bu da çok güzel bir şey. Bu kim bilmiyorum. Bu da harika oluyor. Bu da çok güzel oldu. Çok sevdim onu da. Bu da yine mosmor olacak bir tür. Lime and Chill. Bu da güzel büyüdü. Şöyle Fabiola. Bu da bakayım neymiş? Star Life. Bu da Star Life. Şöyle hem düzü hem verigatalı. Şeye çok üzülüyordum. Şurada Neydi? Dur hatırlayacağım. Şu Red Rose, bu kelle aldım. Köklendi ve alttan da bir sürü görünmeyen yavrular geliyor. Yani şöyle minik minik sağında solunda birazcık sulama yaptım bunu. Bu da yine öyle ona benzer neydi? Red Light. Evet. Red Light. Bu da şöyle gördüğünüz gibi yavrular patlatıyor. Var sağında solunda güzel yavrular geliyor. Çok şükür bayağı yavru geliyor. Angel Wings. Evet hatırladım. Bu da Angel Wings. Dedim eyvah yine Angel Wings herhalde yavru vermeyecek diye çok çok korktum ama çok şükür bakın şöyle, niye netleşmiyorsun? Niye odaklamıyorsun? Yavrular şöyle geliyor yani yavruları var. Kaç tane görüyorum şu an? 3 tane. Şu an 3 tane görünüyor. Dipten de gelirim bilmiyorum. Diğer yapraktan yok henüz bir şey. Kellesi de köklendi. Çok sevdiğim bir tür dedim. Artık yeter, senin bir kelleni alayım. Senden de bir yedekleyeyim. Elimde yedek sağlam olsun. Çünkü çok seviyorum. Çok harika güzel bir tür o da. Neyse bu kadar oldu. Şurada yine tatlı bir şey. Bu da Santa Luis. Bu da öyle biliyorsunuz bunları. Bu da Hakua hibriti. Hakua hibritine doymuyorum. Az önce bunun saksısını değiştirdim. Dark Eyes. Şöyle büyüttüm. Ve birlikte yapraklar dizmiştik. Yine kaldılar. Devam edemedim. Beraber <laughs> yapacağız inşallah bunu. Boy boy biliyorsunuz bunlar birazcık büyük. Bunlar daha bir minik olanları. Bunları da beraber dikeriz diye öyle kaldı. 10 gün oldu neredeyse. 2 haftaya yaklaştı neredeyse. Bakalım artık. Bunlar böyle bu şekilde. Burada da klavatumum çok güzel oldu. Burada yukarıda ne var? Yukarıda göstereyim size. Bu da Gypsy. Gypsy olarak aldığım çok güzel bir tür. Şöyle. Burada da yine bunu da yeni diktim, buraya aktardım. Bu da Chionensis miydi ya? Aa, Chionensis miydi? Evet, o olsa gerek. Böyle saksıyı büyütmüş oldum. Yayvan, çünkü çok yavrular var. Altlardan hep yavrular geliyor bunda da. Dedim rahat rahat yavrularını büyütebilsin, uzatabilsin. Altları hep yavru doluydu. Söktüm. Bunu da şöyle yukarıya yine asayım.
Hadi ama. Sonra burada da yine kristat olarak dikmiş olduklarım var. Benim üfürük makinem yukarıda mı kaldı yine? Evet. Şöyle. Bunlar da köklendiler çelikte. Buna da su verdim ama köklendiler mi hiç bilmiyorum. Aa evet, köklenmişler bakın. Bunlar da klavat, hatta bebek bile yapmaya başlamış kızım benim. Bir de buraya kendime şöyle güzel türlerden bir aranjman yaptım. Böyle lokum gibiler. Mendoza, Picros, Purple, Fitkai. Yine orada şey var. Marina var. Ve burada şu bilemedim, bu acaba caviar mı? Caviar da olabilir bunlar. Bir tanesi mor, bir tanesi pembe böyle. Bakalım büyüyünce belli olacak artık. Bu şekilde. Bunu da asayım. Buradan çok güzel güneş alıyor çünkü güneşi seviyorlar ve güneşi aldıkça da renkleniyorlar. Burada şöyle bir güzellik var. Bunlar hep böyle bebek aldıklarım. Kelle aldım yine şurada. Şöyle peach olarak biliyorsunuz bir tür kanlanan, renklenen bir grapto türü. Şöyle burada da, orada da yine Purple Rose'um var. O da çok güzel büyüyor. Neydi bu? Telstar. Şu da <laughs> Melakon'un çiçek sapıydı. Bu da <laughs> çok güzel oldu. Böyle çiçek sapından bir sürü yavru verdi. Bu da yine şey Purple Rose. Benim kıvırcığım büyüyor. Bunu da özledim. Bebekleri erkenden aldım ama çok şükür adapte oldular, büyüyorlar. Böyle burada da aranjmanlar yapmıştım. Çelik olarak aldım, köklendirdim, karışık diktim. Bu da oldu. Bu şeydi, neydi? Giant Blue bu da. Evet. Evet, Giant Blue olması lazım. Böyle burada çok az bitki kaldı altta. Bayağı bir taşıdım oraya. İyi oldu. Böyle bu şekilde. Buraya da bir kasa hazırladım. Yine yapraklarımı dizeceğim. Bu çok dar. Burada olmayacak. Yani rahat rahat köklensinler. Şey bu da yine. Ay demin dedim işte size.
Cipsi ile cipsi ve piyaç. Piyaç hemen bakın yavru verdiler. Bunları böyle bir dizeceğim. Çok güzel türler bunlar. Bunlar efsane güzeller. Renkleri muazzam güzel. Yani güzelleri dolduruyorum. <laughs> Yani çok seviyorum. Güzel olanları üretmeyi seviyorum. Hepsi güzel de hani renkleri bazılarının şeydir ya, çok böyle insana gerçekten olmazsa olmazları olur. O türler yani. Bunları böyle sizinle hemen dizi vereyim. Hazırladım toprağımı. Ama işte çıkacağım yukarıya, acele ediyorum. Dedim ki hemen bir video açayım. Size bir video atayım. Çok tatlı türler bunlar. Şöyle. Yarın pazar. Hafta sonları yapabiliyoruz. Ne yapacaksak. Eşim sera konusunda işte anca hafta sonu zaman oluyor, yardımcı olabiliyor. Şöyle. Bu toprak hafif nemli. Bebekleri yatırdıktan sonra su vermiyoruz. Bunlar böyle tamamen köklendikten sonra sularını vereceğiz. Daha buraya başka türlerde dikeceğiz. Hepsi bebek verdi de kök vermesini bekliyoruz. Bir yandan burada yine var. Bakın şey var. Trompete pinklerim var. Yine Dusty Rose <laughs> biber. <laughs> Biberimiz de var. Burada da var bir sürü yaprak. Güzel türlerin yapraklarını alıyorum. Çok şekerler. Dusty Rose'un kendisi de bebeği de böyle köklenmesi de çok güzel oluyor. Opalina da var arada. Bu trompetelerden de yine aldım. Çok seviyorum bu trompeteyi de. Burada duvarın üzerinde de yine böyle kendime bu kadarcık kaldı profilika. Bakın nasıl güzel renklendi. Burada yine yaprakları var. Çok çabuk çoğalıyor zaten. Şöyle bakın. Mendoza bu da. Bu da Mendoza. Benim en sevdiğim pıtırcık. Bundan da yine birkaç saksı dikeceğim. Çok seviyorum bunu da. Ama nasıl yapacağım? Bunu böyle tek bir rozetin etrafına dikmek istiyorum. Zeminde böyle kıpkırmızı halı gibi görünsün istiyorum.
Bakın burada da bu Aeonium var. Bu da çok güzel. Bakın bu şey kıvırcığın annesi yine yavrular yapıyor. Şöyle. Burada da mor jeli var. Verigatalı olan. Şurada ne varmış? Burada da yine böyle özel türlerimin yaprakları var. Krasulam güzel renkleniyor. Şey oldu, havalar güneşli gidince ısırgan otları kurumuş mu? Güneşli olunca renkler birazcık şey oluyor, etkileniyor tabii ki. Bakın şu yavrulara. Böyle bakın, yumuk yumuk oluyorlar. Çok güzeller. Bunlar bol bol yavru yapıyorlar. Bu da güzel oldu. Bunu da kendime dikmiştim. Böyle kocaman rengarenk, yani rengarenk dediğim pespembe güzel renklenen bir tür olacak. Şu saksıma gideyim. Kasayı da çok seviyorum. Burada bu kasayı görünce böyle bayılıyorum. Şu renklerin güzelliğine bakın. Bakın şöyle. Burada bir tane Gloria var bakın. <laughs> Gloria varmış. Aprikotlar. Pikruzlar. Nasıl şekerler. Bunların toprağı da çok şey, çok sığ. Çok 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 az toprağı var bunun da. Buraya da çelikler dikmiştim. Bunlar da güzel oldular. Bakın hepsi köklendiler. Böyle sıkıştırmaya başlamışlar bile birbirlerini. Olsun. Öyle olsun istiyorum ben. Dolu dolu. Şu sarı kızım. Bakın böyle kanlanmaya başladı. Çok güzel oldu bu da. Çiçeklerini açıyor. Bakın. Çok tatlılar. Bu kasamda da bronzelerle veralar karışık. Çok güzel oldu bu da. Nasıl alev alev veralar. Bunların yaprakları bir başka. Böyle parlak parlak. Şöyle cilalı gibi yaprak Türk bayrağından <laughs> rüzgar gülüm. Şöyle bakın dolu dolu. Çok güzel oldular. Bunlar da kızarıyorlar. Bakın. Şöyle. Bakın. Bunlar sandalyeler. Burada da pıtırcık yaptım kendime yine böyle bir saksı. Bu da güzel oluyor.
Bakın çok güzeller. Mor. Bunu da çok seviyorum. Bu moru. Elen. Böyle. Evet. Şöyle şuradan da sizlere veda edeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bunları gezmekten, görmekten, izlemekten çok keyif alıyorum. İnşallah güzel güzel, kayıpsız kışımızı atlatırız. Zirai donlardan hayırlısıyla kayıpsız bir şekilde geçeriz. Bakın çok tatlılar. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.